Aman Allah'ım, merhaba! Wow! Nasılsınız, iyi misiniz? Size böyle bakıyor olacağım birazcık ama e, görmeye çalışıyorum sizi. Süper. Ee, çok mutluyum bugün burada olduğum için. Hayatta en sevdiğim şeylerden biri, birincisi yazmak, bir şeyler böyle karalamak, yazmak. İkincisi de insanların karşısına geçip e, bir şeyler anlatmak. <laughs> Boyunu anlatmak biliyorsunuz zaten. Ee, <clears throat> tahminen bazılarınız beni tanıyordur YouTube'dan diye düşünüyorum ama. <laughs> Çok teşekkür ederim, canımsınız babuşlar. <laughs> Ee, tanımıyorsanız eğer de ben Çilem Akar. YouTube'da yıllardır İngilizce öğrenmek, öğretmek, konuşmak, e, günlük hayatta İngilizceyi kullanmak, işte oyun, İngilizce oyunlar, e, üniversite, yurt dışı, yaşam tarzı, bunlar üzerine videolar çekiyorum iki bin on beşten beri. Ve e, bugün burada olmamın sebebi aslında normal bir İngilizce öğretmeni olarak, normalde İngilizce öğretmeniyim. Bir İngilizce öğretmeni olarak e, normalde normal bir kariyer yolu izlerken bu yoldan bir risk alıp e, tamamen farklı bir yola girmek ve şu anda hiç hayal bile edemeyeceğim, daha önce hayal bile edemeyeceğim bir noktaya gelmek. Bu noktaya nasıl geldiğimi anlatacağım bir nebze aslında. Ve bunu anlatırken de kendi hikayemden öğrendiğim şeyleri, çıkardığım mesajları size vermeye çalışacağım. Bunun dışında dil öğrenmekle alakalı, zaten yolculuğumda bununla alakalı da çok şey öğrendim, dil öğretmekle de alakalı. Bununla ilgili birkaç bir şey söyleyeceğim. Üniversiteyle alakalı birkaç bir şey söyleyeceğim. Bu şekilde. Şu anda e, YouTube'da, yani iki bin on beşte açmıştım ve ilk başta hobi olarak e, başladığım bir şeydi bu. Ve şu anda full time e, YouTube'dan e, video çekerek, işte video paylaşımları yaparak devam ediyorum hayatıma ve, ve beş yüz elli bin aşkın abonemiz var. kırk beş milyondan fazla da izlenmemiz var. Yani YouTube'da eğer İngilizce ile alakalı bir şey araştırırsanız muhtemelen videolardan bir tanesi karşınıza çıkar. Şimdi bu noktaya nasıl geldim? Dediğim gibi bununla başlayacağım. Öncelikle İngilizce ile tanışma hikayemden başlamak istiyorum. Ben e, çok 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 küçükken tanıştım İngilizce ile ve benim şansım şeydi, babamın bilgisayarcı olmasıydı <laughs> arkadaşlar. Böyle ilkokuldayken daha, bahsettiğim seneler iki bin dört iki bin beş falan. Ee, bizim evde bilgisayar vardı. Normal şartlarda o yıllar için bu çok e, olan bir şey değil. Yani her evde bilgisayar yok o zamanlar. Ama e, benim dediğim gibi babamın şansına bilgisayar vardı. Her neyse, ben sabahtan akşama kadar Bilgisayarda vakit geçirmeye bayılıyordum. Yani hiçbir şekilde kalkmıyordum başına. Okula gidiyorum, kafamda şey var, eve gideyim de bir an önce bilgisayara gireyim falan. Neyse, e, bilgisayarda o zamanlar e, internette çok fazla Türkçe içerik yoktu ve sürekli e, İngilizce içeriklere maruz kalıyordum. Yani bir şeyleri araştıracaksam, oyun oynayacaksam, ondan sonra internette herhangi bir şey yapacaksam mutlaka İngilizceyi kullanarak yapmak zorundaydım. Türkçe içerik yoktu çünkü. E, O yüzden yavaş yavaş İngilizceye çok aşina olmaya başladım. Çok maruz kaldım çünkü ve farkındaysanız bu noktada İngilizce benim amacım değil. Yani ben bilgisayara İngilizce öğrenmek için girmiyorum. Bambaşka şeyler yapmak için giriyorum ve İngilizce benim için sadece bir araç. Öyle olduğu için mecburen, mecburen İngilizceyi kullanmam, duymam, okumam gerekiyor ki e, işte o bilgisayarda istediğim yerlere girebileyim, oyun oynayabileyim, işte bir şeyleri okuyabileyim falan. Her neyse böyle tanıştım. Neyse, e, ister istemez aşinalığım oluşmaya başladı ve daha sonrasında okulda da İngilizce dersi görmeye başladık. Ve ben bilgisayardan olan aşinalığımdan da bu arada aşinalığım sadece bilgisayardan değil şey, e, benim babam e, tam bir Britney Spears hayranı, <laughs> gerçekten müthiş bir adam. Taste sahibi bir adam yani. E, çok fazla Britney Spears şarkıları vardı bilgisayarda, işte onları dinliyordum vesaire. Her neyse. Ondan sonra okula gidince tabii ki en sevdiğim ders İngilizce <laughs> oldu. Çünkü çok aşinalığım olduğu için artık böyle alışmışım. Ve doğal olarak okulda e, İngilizce dersinde çok eğleniyorum, çok mutluyum vesaire. E, ve gerçekten de başarılıyım çünkü çok e, aşinayım. Daha sonra bu benim için artık böyle şey haline geldi. Hani böyle en sevdiğim ders, ondan sonra sürekli kullanıp yapmak istediğim bir şey. Çünkü şunu keşfettim İngilizce ile alakalı. Bir noktada şey oldu, İnternette kullanıyorum ya. Aa, bu dili kullanarak dünyanın bambaşka bir yerinden, yani diğer bir ucundan çok alakasız bir insanla iletişim kurabilirim. Vay be, hani o da, o da orada doğmuş, bambaşka bir hayatı var ve ben onunla İngilizce konuşarak anlaşabiliyorum. Oha, müthiş bir şeymiş İngilizce öğrenmek diye böyle bir e, aydınlanma yaşadım ve bu aydınlanmayı yaşadığımda beşinci altıncı sınıfta falandım. Hemen böyle bir sürü yabancı arkadaş edinmiştim. Orada İngilizceyi çok çok daha fazla sevdim zaten. Neyse sonra e, ortaokula geçtim. İşte hala devam ediyorum aynı şekilde. E, o noktada bazı ailevi problemlerden liseye girme e, sınavımız var bizim o zaman, O K S. Yaşım belli oldu, çaktırmıyorum. E, o zamanlar O K S <laughs> deniyordu ve e, o sınava çok hazırlanamamıştım. Ve öylesine bir düz liseye geçtim. Şimdi bu düz lisede normal şartlarda işte Anadolu liselerinde ya da işte özel okullarda İngilizceye çok önem veriliyor.
Düz lisede çok fazla böyle üstüne durulan bir şey değildi yani. Hani matematik fen oku, ondan sonra işte sayısalcı ol, daha bu tarz şeyler vardı. Neyse ondan sonra e, orada benim bayağı bir bakış açımı şekillendiren ve bir noktada buraya gelmemi sağlayan bir şey oldu. O da e, İngilizce tiyatro. İngilizce tiyatronun buradaki önemi şu, e, dediğim gibi düz lisedeyiz ve e, oradaki İngilizce tiyatro grubunu bir öğretmenimiz gönüllü bir şekilde kurmuş. Yani hani böyle bir şey yapmak zorunda değil, karşılığında bir şey almıyor. Gönüllü bir şekilde İngilizce tiyatro kur- grubu kurmuş ve biz isteyen öğrenciler gidiyoruz o tiyatro grubunda işte İngilizce senaryo ezberliyoruz. Bayağı Shakespeare'in oyununu oynamıştık yani. Ve o noktada benim İngilizcem bayağı ilerledi. Sen, senaryo ezberleyince bir sürü cümle gördüm. Cümle kalıplarını çünkü ezberleyip ondan sonra onun üzerinden yeni cümleler kurmak, böyle e, bu yöntem çok işime yaramıştı o zamanlar. Her neyse burada beni etkileyen şey oldu. Yani e, normalde dediğim gibi böyle bir şey zorunlu değil. Tamamen gönüllü yapıyor ve bize çok büyük bir katkısı olmuştu bu olayın. Ve dedim ki e, ben de böyle biri olmak istiyorum. Yani insanların hayatına dokunmak istiyorum. Ve bunu gerçekten hani onların gideceği yerde bir katkım olsun, hayatta ge- gelecekleri yerde bir katkım olsun diye yapmak istiyorum. Ve bu beni çok tatmin edecek diye düşündüm o öğretmenimden ilham alarak. Ve dedim ki ben de bu tarz bir şey yapacağım. Kesinlikle hangi mesleği yaparsam yapayım, yani insanların hayatına dokunacağım dedim. Her neyse ondan sonra lise ikide e, okul değiştirdim dil bölümüne geçmek için. Kafayı bozmuşum. E, İngilizce okuyacağım da İngilizce okuyacağım diye. Ne, her neyse ondan sonra okulu değiştirdim. E, dil bölümüne geçtim. Lise son sınıfta e, Japonca okumaya karar verdim. O zaman anime falan çok seviyordum. İşte Japonca müzik dinliyordum. E, ille böyle bir çıkıntılık yapacağım. Dedim ki ben Japonca okuyacağım. Başka bir şey okumak istemiyorum diye. Ve ben bu hedefimi koyana kadar arkadaşlar lisede hep şeydim. Nasıldım biliyor musunuz? Ya işte üniversite geçeriz ya, gireriz ya, hani hangi bölüm olursa, ya çalışırız ya, önemli değil falan şeklinde düşünüyordum. Ama e, tahmin edersiniz ki bu düşünce beni çok bir yere taşımayacaktı. Çünkü diyorum ki ya tamam bir tane üniversiteye gireriz, hani işte yalandan test çözüyorum falan. Ne zaman ki dedim ki e, ben Ankara Dil Tarih Coğrafya'da Japonca okuyacağım dediğim anda arkadaşlar bambaşka bir çilem doğdu. Çünkü artık somut ve beni inanılmaz heyecanlandıran bir hedefim vardı. Ve bu hedefi gerçekleştirmemenin korkusu beni öyle bir yani gerçekleştirmemenin korkusu ve gerçekleştirme ihtimalinin hani keyfi beni öyle bir çalışmaya itti ki sabah akşam çalışmaya başladım. Yani hani dedim ya ortaokulda liseye geçerken hiç öyle bir şey işte test çözeyim bilmem ne öyle şeylerle alakam yoktu. Şimdi hani mesela E, dershanede on tane yanlışım oluyor atıyorum. Coğrafyada eve geliyorum, sabaha kadar ağlıyorum. Aman Allah'ım işte e, bir sürü yanlışım oldu. E, ben işte nasıl kazanacağım orayı falan filan diye. Korkunç bir şekilde motivasyon patlaması yaşıyorum. Ve çalıştım, çalıştım, çalıştım. Tahmin edeceğiniz üzere en sonunda e, o bölüme girecek puanın da üstünde bir puan aldım. Çünkü sürekli şeyi gözümün önüne getiriyordum arkadaşlar. Bunu sizin için de söylüyorum. E, İşte tercihlerin açıklandığı gün işte Ankara Dil Tarih Coğrafya kazandınız görüntüsünü kafamda hayal etmek bana inanılmaz keyif veriyordu. İnanılmaz heyecanlandırıyordu beni. Ve bu beni gerçekten günden güne, günden güne sürükledi üniversite sınavına kadar. Neyse ben puanı aldım. Tek bir tercih. Ankara Dil Tarih bitti. Ben oraya gideceğim. Benim hedefim orası dedim. Neyse sonra annem devreye girdi ve bayağı şey yaptı böyle işte... E, böyle Japonca'da nasıl iş bulacaksın, ondan sonra işte öğretmenlik oku, daha garanti olur, işte daha kolay iş bulursun, Japonca'dan para kazanamazsın falan diye böyle iki hafta boyunca benim beynimi yedi arkadaşlar. Ve ben en sonunda pes edip e, Türkiye'deki bütün İngilizce öğretmenliği bölümlerini yazmış bulundum. Ondan sonra hani bunu asla tavsiye etmiyorum bu arada. Çünkü dediğim gibi Türkiye'deki bütün İngilizce öğretmenliği neredeyse yirmi dokuz tercih yaptım ya. Hangisi gelecek belli değil falan böyle. O yüzden ee, yazdım geçtim. Dedim annemin istediği olursa artık hangisi gelirse umurumda değil. Tek benim istediğim şey Japoncaydı. Tercihlerin açıklandığı gün geldi. Beni arkadaşım aradı. En yakın arkadaşım. Onunla beraber planlamıştık bu arada. O Korece, ben Japonca diye. O Korece'ye gitti. Ben biraz <laughs> satış olmuş oldum maalesef. Aradı beni şey dedi. Çilem dedi şey e, hani tercihimi açıp o baktı. Ben dedim ki ben bakamayacağım hani sen bak. Ay, aradı şey dedi. Çilem şeyi kazandım Eskişehir'i. Dedim ki Eskişehir neresi ya? <laughs> Dedim yani. Ve hiç asla tavsiye etmediğim bir üniversite tercih hikayesi. Ee, buradan şey yapmayın. Geleceğim nokta bambaşka her neyse. Sonra Eskişehir'e gittim. İlk dönem inanılmaz mutsuzum. Ben yatay geçiş yapacağım. Bu arada şehir dışında okuyanların ilk şeyidir bu. Ee, karşılaşırsınız eğer öyle bir şey olursa. Ben yatay geçiş yapacağım. Kendi şehrime döneceğim ve kimse yapamaz. Kimse yapamaz <laughs> yani. Neyse sonra Eskişehir'de başladım arkadaşlar. Eskişehir'in özel olmasının sebebi birincisi İngilizce Öğretmenliği bölümü. Anadolu Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği bölümü çok güzel bir bölüm. Gerçekten çok iyi bir eğitim aldığımızı düşünüyorum. İkincisi Erasmus programıyla orada tanıştım. Zaten YouTube'da videolarım da var Erasmus programıyla alakalı. Üniversitede yurt dışına gidebiliyorsunuz burs, burslu bir şekilde değişim öğrencisi olarak. Her neyse ben e, İspanyolca dersleri alıyordum üniversitede. Dedim ki Erasmus'la İspanya'ya gideyim, en azından aldığım dersleri pekiştiririm. Sonra arkadaşlar Erasmus programına başvurdum, sınavlarına girdim ve e, gerçekten kazandım. altı ay Huelva'da, e, Endülüs bölgesinde, üç ayda Barcelona'daydım. Barcelona'da staj yapıyorum, tamam mı?
Sene iki bin on beş. Evdeyim, e, sıkılıyorum, dışarı çok çıkmıyorum, euro çünkü. Hani, e, staja gidip geliyorum, dışarıya böyle kırk yılda bir çıkıyorum. Dedim ki ben bu evdeki vaktimi bir şeyle değerlendireyim, sıkıldım yani, oyun oyna oyna nereye kadar bunaldım. YouTube'u çok izliyordum zaten senelerdir. Dedim ki, e, acaba işte bilgisayar falan varken edit programı indirsem, YouTube videosu mu çeksem diye. Önce bir arkadaşlarımla paylaştım. Dediler ki ya işte yap, biz izleriz bilmem ne. Dedim tamam, zaten Barcelona'dayım, çıkayım dışarı, Barcelona'yı çekeyim. Ondan sonra öyle atayım dedim. Gerçekten de öyle yaptım. Çıktım telefonumla, Samsung telefonumla şey çekiyorum, Barcelona'yı çekiyorum falan. İşte burası şurası, burası böyle. O video bu arada hala kanalda. <laughs> Neyse. Dedim ki arkadaşlarım izler, annemler izler falan. Böyle açtım kanalı. Ondan sonra ee, birkaç gün durdu işte. İnsanlar, çok az kişi izledi. Tahmin edersiniz ki öyle izlenmedi yani. İnsanlar bana Barcelona'ya nasıl geldiğimi, dili nasıl öğrendiğimi sormaya başladılar. Ve ben dedim ki bununla alakalı bir video mu yapsam diye. Çünkü böyle bir talep geldi. Dedim tamam, ben bununla alakalı bir video yapacağım ve ilk İngilizce videomu çektim. Ee, eğlenceli bir şekilde İngilizce nasıl öğrenilir <laughs> diye. O da duruyor hala. Gerçekten hiperaktifim o videoda, inanılmaz. <laughs> Sünger Bob falan var böyle çok e, şey bir e, sürreal bir video. <laughs> Neyse. O videoyu çektim ve o video arkadaşlar inanılmaz izlendi. Ve YouTube'da böyle içeriklere ihtiyaç olduğunu o noktada anladım. Her neyse, ondan sonra e, bu videoyu da çektikten sonra ben zaten Barcelona'dan Eskişehir'e geri döndüm. Öğrenci hayatıydı, şuydu buydu derken ben YouTube kanalına ayda bir falan video atıyorum. Öyle bir alakam yok. Bu arada hala telefonla çekmeye devam ediyorum. Eskişehir'e çekiyorum falan. Artık şey vakti geldi. Üniversiteden mezun olma ve mesleğim ne olacak? İngilizce öğretmenliğinde olay şu, yani genelde e, insanların yüzde sekseni K P S S'ye gireyim, bir yere yerleşeyim, e, işte devlette çalışayım şeklinde düşünürler ve gayet mantıklı, gayet güzel, gayet tatmin edici, tatlı bir meslek. Ben e, şeyi çok istiyordum arkadaşlar. Yıllarca İngilizce öğrenmeye çalışmış ama bir türlü öğrenememiş, sorunu kendisinde zanneden ama aslında kendisinde bir sorun olmayan insanlara umut aşılamak. Çünkü e, okulda İngilizce öğretilme sistemini biliyorum. Ben de Türkiye'de öğrendim İngilizceyi yani. Sadece özel ilgim olduğu için bir tık daha iyiydim bu konuda. Ve insanlara da bunu aşılamak istiyorum. O yüzden dedim ki ben üniversitede çalışacağım. Üniversitede çalışmak için de A L E S Y D S'ye girmek gerekiyordu falan. Ben bu hedefi belirledikten sonra tekrar bakın bir hedef <laughs> belirledim. Belirledikten sonra hem ortalamam uçtu hem de A L E S Y D S yapabildim. Hatta A L E'sten önceki gün şey <laughs> Özge burada dans şey yarışmasına gitmiştik. Oradan sonra tekrar A L E'se gitmiştik falan. Ona rağmen güzel bir puan alabilmiştim. Çünkü dediğim gibi çok net bir hedefim var. İstediğim bir hedefim var. Ondan sonra e, onu yaptık.
E, A L S Y D S'ye girdim. Sonra İstanbul'a döndüm. Bir tane üniversitede işe başladım ve üniversitede şöyle bir şeyle karşılaştım arkadaşlar. Öncelikle gerçekten size söylediğim kitleyle karşılaştım. Yani e, işte İngilizceden nefret edenler, e, hayatı boyunca görmüş, hiçbir şekilde ilgisi olmamış olanlar, bir şekilde öğrenememiş, sorunu kendisinde zanneden, işte e, hiçbir şekilde yani hayatı boyunca benim bu İngilizceyi halletmem lazım diye böyle bir sıkışmış, kendi içerisinde çok fazla insan gördüm. E, üniversite öğrencisi gördüm. Hazırlıkta çalışıyordum. Ve dedim ki ben kesinlikle umut aşılayacağım. YouTube kanalımı kapattım. Tamamen dedim öğretmenliğe odaklanıyorum ve sınıfta şey yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bize hani müfredat veriyorlar, kitap veriyorlar, bunu takip edeceksin diyorlar. Ben de diyorum ki ya ama şöyle bir uygulama var, bununla yapalım, işte teknolojiyi kullanalım, bakın işte günlük hayatta böyle kullanabilirler, filmleri, dizileri, müzikleri kullanalım. Ne bileyim işte yabancı arkadaş edinmeleri için hani böyle şey yapalım falan. Ee, okul yönetimi beni böyle dinliyor. Hani işini yap, hani ne, <laughs> ne yapıyor, hani ne, niye böyle şeyler geliyorsun, kitabı takip et işte diye bakıyorlar ve ben kos, e, koca bir e, hayal kırıklığı içerisine düştüm ve dedim ki hayır, e, dil gerçekten matematik gibi oturup kitaptan öğrenilen bir şey değil. Ben kendi yöntemimle öğretmek istiyorum. Ve derslerde böyle yirmi dakikalık işte bölümler ayırıp e, öğretmeye çalışıyorum. Kendi yöntemlerimle işte eğlenceli bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ama çok işe yaramıyor. Bazı öğrencilerde işe yarıyor. Çünkü herkesin kafasında şu var: hazırlığı geçmem lazım. Yani böyle gerçek bir bağlı oldukları motivasyon yok. O yüzden e, daha büyük bir şey yapmam lazım dedim ve YouTube kanalımı geri açtım. Orada e, artık hani şey dedim, şeyden çekiniyordum. Öğrencilerle aramızda çok az bir yaş farkı var. Ve hani saygı duymazlar, hani YouTube kanalındaki halimi biliyorsunuz benim. Böyle lay lay lom. Hani öğretmenlerin öyle görmesinler diye. Sonra şey diye düşündüm. Zaten notlarını ben veriyorum. <laughs> Yüzüme bir şey söyleyemezler muhtemelen <laughs> diye YouTube kanalını geri açtım ve o günden beri İngilizce içerikli videolar üretiyorum. Ve videolarımla alakalı en çok aldığım şey Ee, gerçekten hani dediğim gibi İngilizceyi sadece kitap üzerinde, kelimelerden ibaret, gramerden ibaret bir şey değil de kullanabileceğimiz bir araç olarak, bir insanla konuşmak için e, kullanabileceğimiz bir araç olarak görebilmek. Ondan sonra e, gerçekten dünyaya açılan bir kapı olduğunu görebilmek ve aslında düşündüğümüz kadar zor olmadığını görebilmek. Aslında videolarımda benim ortak e, hepsinin alt metni bu. Gerçekten eğlenceli, hayatınıza entegre ederseniz mutlaka yapabileceğiniz bir şey ve e, size inanılmaz fırsatlar açabilecek bir şey. Yani o ön yargılarınızı kırmaya çalışıyorum ve o günden beri de gerçekten beş yüz elli bin kişi toplandık ve e, hayatımda en mutlu olduğum şey ne diye sorarsanız gelen şu gibi mesajlar. Bugüne kadar İngilizce yapamıyordum, işte sevmiyordum, ön yargım vardı, artık yapabiliyorum. Yani hep bende bir sıkıntı var zannediyordum ama şöyle şöyle öğrenmem gerekiyormuş, şunu şunu yapmam gerekiyormuş. Bu benim için en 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 büyük mutluluk oldu. Şimdi e, ben sonra zaten arkadaşlar e, toparlıyorum. Sonra zaten işte üniversiteyi bıraktım, full time YouTube yapmaya başladım. Oradan beri hikayemizi biliyorsunuz zaten. Ee, şu anda koskocaman bir şey, e, aileyiz diyesim <laughs> geldi. Koskocaman bir arkadaş grubuyuz demek istiyorum ben. Böyle birbirimizle çok faydalı bilgiler paylaştığımız, eğlendiğimiz bir arkadaş grubuyuz. Ve son olarak benim hikayemden çıkardığım ders arkadaşlar. Öncelikle e, çoğunuz gerçekten birçok şeyin başındasınız. Mutlaka ama mutlaka bir hedefiniz olsun. Yani farkındaysanız ben kendi hikayemde şöyle bir şey yaptım. Hani hep kısa süreli hedeflerim vardı. Bundan bir ay sonra şunu yapmış olacağım. Üç ay sonra bunu yapmış olacağım. Beş sene sonrasında da okey hedef koyabilirsiniz ama daha somut olması için kısa süreli hedefler ve sizi heyecanlandıran hedefler. Eğer sevdiğiniz bir şeyi yaparsanız mutlaka para kazanacak bir yolunu bulursunuz. Ben bence Japonca'da okusaydım bir, bir, bir şekilde bu noktaya gelecektim diye düşünüyorum. O yüzden sizi heyecanlandıran, sevdiğiniz, e, sizin yeteneklerinizi ortaya koyabileceğiniz bir şeyler yapın. Çünkü hepimizin arka planları, işte e, ilgi alanları, yetenekleri, kabiliyetleri farklı. Herkes e, aynı şeyi yapamaz. Belli kalıpların içine oturamayabiliriz ve bunda hiçbir problem yok. Tek yapmamız gereken şey bizi her sabah heyecanla uyandırabilecek bir hedefimiz olması. Ve şunu da unutmayın, şimdi benim anlattığım hikaye tereyağından kıl çeker gibi yapmışım gibi olabilir. Ama e, şu beni çok motive ediyor, size de söylemek istiyorum o yüzden. E, başarı ya da işte gitmek istediğiniz yere hiçbir zaman alttan başlayıp böyle e, yani böyle doğrusal bir şekilde gitmezsiniz. Her zaman inişler çıkışlar olur. Hiçbir zaman o yüzden motivasyonunuzu kaybetmeyin. Yani böyle bir, bir iki ay şu şekilde gidip yükselip sonra tak diye düşüp sonra tekrar azıcık yükselip düşüp tekrar yükselebilirsiniz. Başarı böyle bir şey. Arkasında karmaşık bir hikaye olabilir. O yüzden sakın pes etmeyin ve heyecanınızı dinç tutun. Ee, heyecanlıysanız doğru yoldasınız. TED konuşmamı dinlediğiniz için teşekkürler.